Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte en kalabalık yere atlayacağız. Bu arada bu baba benim uçak skinsim.
Tamam. Atlayacağın yeri geçtim bu arada. Ha.
Geçmedim ya. Tam ortasına atlayacağım.
Tamam. Güvenlik olalım. Hızlı atlayalım.
Stay alert.
Başarılar.
En güzel yeri kapalım. Başarılar dileyelim. En güzel yeri kapalım.
Kaptık.
Buradan son kalıp çıkalım. Tamam. Anlaştık mı?
Sen orada kal.
Ulan ne al burada kal. Burada hiçbir şey yok ki. Aha. Eyvah kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Öldüm.
Aa.
Atladığın yer çok kötü biliyorsun. Benden ümidini kes.
Niye?
Canımın yarısı gitti. Aşağı düştüm. Silah bulamadım. Bir tane buldum. Senden uzağım. Daha sayayım mı?
Yok. Aa, bu benim
Tamam. Geliyorum. Kaskım yok. Yeleğim yok.
veririm.
Yok sen kendine bak. Şey yapıyorsun çok. Ortada çok geziyorsun. Adam bak sıkıyor hala duruyorsun burada. Ortada durma.
Durmuyorum ya, şu an ortada değilim.
6 kişi kalmış. Çıkma şansımız var.
Hadi baba, kendine güven, tamam mı? Çıkarız. Halı buldum.
Tamam. Bu sefer güven. Tamam. Bu sefer güveneceğim. Ama pek güvenemeyeceğim galiba bu. Çünkü hep sona kalanlar güçlüler kalıyor.
Pusucular kalıyor. Sonu güçlüler kalmıyor ki.
Bak sen çok ayrı oynuyorsun ya. Gene gittin bir yerlere bak.
Ya ben buradayım ya.
Aşağı mı indin? He?
Buradayım ya ben.
Ama böyle gezmeyelim açıkta.
Açıkta değilim şu an. Sen açıktasın.
İçine bir bomba. 4 kişi var ama hiç. Heh.
Ben biraz yaklaşıyorum şeye doğru.
Yaklaş.
Gelsene. Gel gel. Burası şey.
Aa, gördüm adamı.
Orada durma, orada durma.
Öl.
Ben yerimi değiştirdim. Karşıya geçtim. İki kişi kalmış.
Halı mı geziyor burada?
Nerede bunlar ya?
2, son 2.
Ben açacağım onu şimdi. İstedim orasını.
Aa, şurada.
Beni koru.
Açamazsın şu an. Kapalı.
Şey ya. Bak portal açmış.
Gördüm adamı da.
İşaretle.
Watch out!
Heh, şunu buldum mu tamamdır bu iş.
Bir kişi kalmış.
Bu da son üstteki. A DBS.
Yerini... Ha gördüm.
Ana! Hile misin oğlum sen? Yumrukluyor bir de. Ya DBS.
Niye gittin ki sen oraya?
Elimde DBS vardı. Bir daha DBS almayacağım. Bir mermi yedin. Ölmen lazımdı. Yakındık da. İnme aşağı, tamam mı? Adam var. Oy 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 oy. Oha.
Allah. Allah.
Ben hala yukarıdayım. Adam bulamıyorum. O beni bulabilir ama.
Öldüm. Sen bir şey söyleyeyim mi? Biz onu vurduğumuzda da adı ne onun?
Help!
Geldi. Baba seni o yumrukladı. Biz onu ben vurduğumda da yumruklayacağız, tamam mı? Duyuyor musun beni?
Tam duydum. Şey gitti ki benim internetim gitti. Ben onu bile görmedim biliyor musun?
Ya,
Neyse ya tüh. Ben onunla uğraşacaktım orada da. İnternetim gitti. İnternetim gitmişken hemen beni şey yapmış. Yumruklamış. Onun keşke ismini alsaydık. Adam var. Ses var.
ben vurdum ya camlara. Adam var.
Adam var. Sen şey yapıyorsun biliyorsun değil mi?
Ne?
Acele ettiğin için yanıyorsun.
Bina tutuyorum, ne acele.
Hayır hayır, şeyde yukarıdayken. Tek başına gittin adam vuracağım diye. Bekleseydin beraber gitseydik bir ikiye bir onu ya bize alırdık. Demiyorsun da ben adama gidiyorum diye. Bir bakıyorum gitmişsin. Doğru mu?
Adam var. Adam var bana sıkıyor. Ağacın orada. Ağacın orada bana sıkıyor.
Aa, mermi bitti. Var ama silahım. Kaçma be.
Atsana bomba.
Vurdum ya.
Oo. Buradaki loot güzelmiş, adamın lootu. Adamın lootu güzelmiş ama adam kullanamamış bunu.
Şu ayakkabıları nereden alıyorlar? Arkadaşlar yorumlara yazın. Böyle.
Nasıl ayakkabı o?
Alamıyorum ya.
Bu bomba bizim kafamıza düşer.
Düşmez.
Gidelim buradan.
Çünkü ben çıkıyorum. Çıktım.
Adamda Scar var, mermisi yok. Nasıl iş bu ya?
Bende 90 mermi var.
He, şey sen mi aldın lan yoksa mermiyi? Hadi gidelim.
Aa bak burada
Şu an zaman kaybediyoruz.
mermiler buldum. Allah.
Sen duyuyorsun beni.
Duyuyorum. Gidiyorum zaten ben.
Araba falan yok mu?
Yok. Yoktur. Muhtemelen.
Bak Tokiler doludur ha. İstersen Tokilere gidelim.
Hayır şuraya gidelim. Sonra Tokyo.
İşaretle nereye gidiyorsun sen? İşaretle. Benim lootum çok kötü ya. Karım var, mermim yok. UMP'm var, mermim yok. Evlere mi gidiyorsun? Benim şarjım da yok. Bu ne lan böyle? Bu bizi taşımaz.
Hayır al gel.
Bak arkaya drop düştü. Oo, iyi diyormuş.
Oo bayağı bir bastı be.
Bayağı iyi diyormuş. Taze taze drop var. Bunu al. Sen drop al. Senin attığın silahı ben alayım. Tamam mı?
Tamam. Aa, Groza'da mermisi yok. Sen al onu.
İstemiyorum.
Ah be.
Aha. Nasıl beceriyorsun ya?
Kaldır.
Dur dur. Bir dakika dur.
Kaldır.
Adam bak şey alıyor.
Alamaz be, bottur mottur.
Bomba atacak. İçi alıyor.
Ben
Thank you.
bak lavla gidecek o bak. Groza alacağım ben.
Ah ben onun gideyim lootuna bakayım. Şimdiden bir ses odanın lootu iyidir dedi.
Ben de bakmam lazım.
Şimdiki ses. Al bak Groza mermisi var bunda. Sen nasıl düştün hemen onda? Adam vurunca.
Ne bileyim.
Hı?
Bilmem. Oo, 3 tane drop var.
Çok uzak ya.
İşaretlediğim yere gideceğim o zaman.
Bence biz var ya boşuna zaman geçiriyoruz biliyor musun? 4 kişi kalmış.
Sonra işaretlediğim yerden sonra Tokyo'ya gideceğiz.
Uzak ki. İkisinin arası uzak.
Hı. Ama motor hızlı ha.
Ben de motor iyiymiş ya. Ben güzel değil dedim ama güzelmiş. Hızlı. Bende şey var ha. Halı var. Lazım olursa sana söyleyeyim. Tamam mı?
Tamam. Şuradan araba alalım mı?
Alalım.
Watch out!
He?
Alalım alalım. Var mı orada araba?
Araba var. Beni takip et.
Alalım ya bu çünkü.
Buraya geliyorsun. Bu arabayı seçiyorum. Uç. Yeah.
Hemen bas. O zaman kaybetmeyelim bas.
Araba var.
Tamam. Allah Allah Allah.
Başka birisi. Gel.
Bunu niye bıraktın? Çok canım gitti.
Gel.
Ya bir karar versene sen ama.
Gel diyorum, sen bilmiyorsun ki.
Can şeyim hiç yok.
Bende de yok. Bu nasıl bir loot ya bu? Bende hiçbir şey yok ki. Biz burada vuruluruz sana söyleyeyim ben. Atla arabaya gidiyoruz. Her yerimiz açık. Bin arabaya.
Gel bin.
Araba patlayacak şimdi ya.
Patlamaz da benim can şeyim yok.
Hemen arabadan uzaklaşalım. Gel buradan cam bulalım kendimizi fullleyelim. Burada var gel.
Buldum.
Al. O adam buraya gelecek ama tek kişi o, merak etme.
Ay.
Hazırlığımızı yapalım. Onlar gelene kadar. Tamam.
Tamam. Yaklaşıl. Allah iki.
Geliyorlar değil mi? Başladılar gelmeye değil mi?
Sislerin içinde.
Hı.
Birini vurdum da.
Onlar hepsi buraya gelecek ya. Bak sen oraya bak, ben bu arkaya bakacağım. Çünkü burası
Gel halıyla gidelim hemen. Basalım onları vuralım.
tamam.
Bas vurma.
Kaç kişi vardı?
Help!
Kişi miydi? Aa ben düştüm.
Hile mi lan bu?
Beni vurdu.
Nasıl vurdu seni?
Bana tek attı. Gel gel bence gitme. Gel. Baş edemezsin onlarla.
Eşederim.
Beni çekerler ama burada.
Burada bir tane halı var.
Kaç kişi?
İki.
Gel. Bak geliyor geliyor geliyor. Aha beni çekecek geliyor. Beni çekti.
Sen kendi loot'unu alırsın tamam mı? Duyuyor musun beni baba? Baba? Duyuyor musun beni?
Çıkamadım.
Benim doğum hakkım var mı?
Yok, bitmiş.
E nasıl lootumu alacağım? He? Tek mi kaldın yani?
Evet. Ama çıkma, beni izle.
Tamam. Tamam. Benim internetim gidiyor ya. Gene gitti internetim. Sen o adamların ikisini de vurdun mu şunu, doğru mu?
Vurdum.
Tamam. Şimdi alana git hemen. Ben sana yönlendiriyorum. Tamam hadi. Yukarıdan git. Havalan. Havalan. Hı. Benim lootumu alsaydın ya.
Aldım.
Bak boyunu alman lazım, tamam mı? Tek başına.
Adam var.
İndiğin yere bak ya.
Evin çatısına inecektim de inemedim.
Öyle bilirdin ki ya. Çok yanlış iniyorsun ya.
Olsun zaten ki.
E olsun. Ya adam olsaydı. Alana git alana. Ben ne dersem onu yap, tamam mı?
Nereye gideyim? Şuraya, nereye? İşaretle de gideyim.
Alana git. Alanın ortasına doğru. Ha, ortaya doğru git. Benzin var mı? Ben senin benzini görmüyorum.
Var da benim bir tane daha halım var.
Tamam. Şu tepeyi tutabilirsin mesela, tepeyi. Ya da şu evleri tutabilirsin.
Bak araba var şurada.
Aha. Evi tut. O ev
Şurada da var.
Defend the mark.
alanda.
Burayı mı tutayım?
Bence bunu tut. Ama bu ev dolu olabilir bak. Arabalar var yanında. Çok şüpheli bir durum var burada. Kapılar açık. Suçlu olabilir içeride. Sana güveniyorum, tamam mı?
Tamam.
Camları kırma kırma. Adam geldiğinde cam kırınca haberin olur. Kır.
Ne?
Bunun çatısı yok mu? Yok mu?
Var.
Alana git şimdi alana. Daha çok kişi var ha. Daha 14 kişi var. Şimdi biraz zor yani, sana söyleyeyim. Alanın ortasına kadar git. Hiç ev kalmayacak alanda.
Aa, sis var. Aa, benzin bitti. Bitti.
Tam olsun. İleri git, şu küçük kulübe var ya, orada şey yap. Oraya tut.
Hayır, halım var.
Sis vardı şurada.
Someone has been here.
Adam var mı?
Bak drop düşmüş. Altında drop vardı.
Sis vardı. Adam var. Araba. İndim. İndim.
Bak drop'a gidiyor. Tamam olsun, yerin güzel. Tam buradan sen alırsın onu. İnin, yerin güzel tepede.
Adam çok var. İnemezdim. Burada inmeliydim.
Yanlış yere indin ya. Bu helal.
Kaç kişi vurdum ben?
Üç galiba. O tekenin bayılanı aldıysan 3 kişi.
Evet 3.
Tamam güzel.
Allah.
Hop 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 hop. Sıkıyor sıkıyor.
O 3 tane halı var. Adam var şurada.
I'm out.
Adam var.
Need ammo.
Şurada.
Attack the mark.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Gördüm bak şeyi aldı.
İneyim mi?
Aa inme. O adam hey inme inme.
Görmüş.
İneceksen de şeye in. Bak arkasında şey var. Şu bina var ya, bina, mantar binası.
İndim.
Oo bak.
O çok yedi.
Gömülü çok duruyorsun ha.
Halı geziyor ama.
Ama durma durma.
Oğlum beni evin içinden nasıl... O bombaya gitti.
Aa düştü. Bayıldı. Durma öyle durma.
Durmuyor mu ya tam?
Kalın var mı senin?
Var. Aa gördüm adamı. Değilmiş.
Havadan git. Adam orada. Havadan git.
Ha. Aa, şurada da var.
Abi yukarıda da var. Hepsi burada ha.
Dur ineyim mi?
Hepsi orada. Aşağı inme. Aa, hepsi bir tane de arkada.
Oo, yedim.
Üçü de orada. Üçü de. Üçü de orada adamların. Bak üçü de orada.
İniyorum.
İn. Oy.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.